Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Kabine toplantısı gerçekleştirildi ve toplantının ardından önemli açıklamalar yapıldı. Bizler de bu videomuzda ana başlıklardan bilgi vereceğiz. Hangi konularda ne açıklama yapıldı bunu belirteceğim arkadaşlar. Öncelikli olarak biliyorsunuz engelli memur alanında Ö S Y M tarafından bir atama gerçekleştirilecekti. Sonuçlarımız hala açıklanmamıştı. Bu konuyla ilgili daha önce de bir video atmıştım. Toplantının ardından açıklanacağını ifade etmiştim. Öğretmen atamalarında değil de kabine toplantısında açıklama yapıldı arkadaşlar. Sonuçlarınız sekiz Şubat'ta açıklanacaktır ve toplamda iki bin dokuz yüz yirmi yedi arkadaşımız atanmış olacaktır. Diğer bir açıklamaya baktığımız zaman yerli ve insansız hava aracı sayısını sekize çıkarttıklarını, yangın riskine karşı yap-, yapay zeka kullanan sistemi hayata geçireceklerini, yangın söndürme uçaklarının sayısının yirmiye çıkarıldığını ifade etmektedirler. Elektrik faturalarında en düşük tarife günlük beş kilowatt olarak hesaplanan elektrik tüketim tutarı yedi kilowatt'a, aylık tüketim yüz elli kilowatt'tan iki yüz on kilowatt'a çıkartılmaktadır. Şubat ayında sarf edilecek elektriğin faturası vatandaşımızın lehine yapılacak yeni düzenlemeye uygun şekilde gelecektir şeklinde açıklamalarını bizlerle paylaşıyorlar. Doğalgaz, elektrik faturaları oldukça can yakmaktadır. Umuyorum ki iyileştirmeler süreç içerisinde de devam eder. Yapılan açıklamalar bu yöndeydi arkadaşlar. Sizler de düşüncelerinizi sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde ifade edebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.